Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir karşınızdayım. Arkadaşlar bu bir dakikanızı ayırıp beni dinlerseniz çok memnun olurum. Ee, sizin de işinize yarayacak bir e, konuşma yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben TikTok canlı yayın yapıyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu canlı yayında arkadaşlar eğer e, canlı yayında bayağı kişiler olursa rastgele bir kişiye e, server pass veya N C hediye edeceğim arkadaşlar. Yani siz de gelip e, TikTok'ta canlı yayına katılırsanız bu N C, N C'lerden ve server pass hediyesinden e, kazanma şansınızı artırırsınız arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar kanalımız var. Kanalımıza gelmek isteyenler benimle Instagram'dan iletişime geçebilir. Nasıl iletişime geçeceksin arkadaşlar? Açıklama kısmında tüm sosyal medyalarımız mevcut. Instagram olsun, TikTok olsun, e, Nimo T V zaten kapandı. Discord kanalımız olsun. Yani hepsine e, sizi beklerim arkadaşlar. Özellikle Discord kanalımızda da konuşup zaten oyuna giriyoruz. Discord e, kanalımız çok güzel bir kanal arkadaşlar. Sizleri orada görmekten memnun olurum arkadaşlar. Ve dediğim gibi TikTok canlı yayındayım. Gelip izlerseniz çok memnun olurum. Zaten kısa videolarımızı zaten TikTok'ta yayınlıyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Ve bu videoyu da beğeni atmayı, yorum yazmayı da unutmayın. Bu arada şunu söyleyeyim. Yani dinler, dinliyorsunuz eğer bizi, beni yani konuşamadım. Ee, bu şeye kadar dinlediyseniz eğer e, bu on bin T L yazdım arkadaşlar. Zaten bu on bin T L bir işte on bin T L'dir. E, iki bin T L, üç bin T L'lik hesap olabilir. Yani bu e, benim fikrim, ben zaten on bin T L yazdım. Zaten para, o kadar para yatırırsam zaten bu kadar şey çıkabilir. Yani on bin T L yatırırsam bu kadar şey çıkabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Eğer sizin, siz de bu hesabın tanıtımını görüyorsanız bunun fiyatını siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ne kadar eder bu hesap. Ee, bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi ve Discord'dan sınırsız banladılar. Bilmiyorum kaptanlık alabileceğim ya partnerlik alabileceğim. Tam bilmiyorum. Ee, onu da kısa zamanda size söylerim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benimle oynamak isterseniz Instagram'dan benimle ulaşabilirsiniz veya kanala gelip orada benimle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geçelim tanıtıma. Ee, şöyle başlayalım. Bu kuzgun set arkadaşlar. Buradan böyle yapalım. Bu e, neydi bunun ismi? Kristal Kraliçe elbisesi bir seviye arkadaşlar. Burada ne? Hayır. Şimdi arkadaşlar kuzgunumuz var. Bir bir. Yedirmeyeceğim arkadaşlar. Böyle yapacağım. Yavaş yavaş aşağıya ineceğim. Size göstereceğim. Yani bunlar var. Kasklara geçelim. Bir seviyeleri bunlar var. Bunlar var.
Ee, iki seviyede bunlar var. Bir kuzgunun bir bir seviyesini çıkaramadım arkadaşlar. Kasklardan bunlar var. üç seviye kasklardan bunlar var. Buraya geçelim. Bunlar var. Siz zaten destansı öğeleri sayarsınız arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız. Bunlar var. Bunlar var. Bu arada arkadaşlar TikTok'a herkesi bekliyorum arkadaşlar. Linkler zaten açıklama kısmında. Ee, bunlar var eldivenlerden. Gömleklerden bunlar var. Ee, bunun bir şeyini çıkaramadım ya. Üstüne çıkarsaydım çok güzel olurdu arkadaşlar. Vallahi beğeniyordum bunu. Bir seviyesinde de. E, iki üç seviyesini beğenmiyorum bunu. Bunlar var. Bir seviye bu var. Kuzgunu. İki tane bunlar var. Kuzgunun ikinci seviyesi. Üçüncü seviye kuzgun var. Bunlar var. Bu kuzgunu giyindireyim arkadaşlar buna. Neredeydi bu? Burada. Evet. Onu da burada. Ayakkabısını zaten beğenmedim. Çıkarmadım onu arkadaşlar. Bu bir de o şeyin e, ayakkabısı da var. Gördüğünüz bir seviye pantolonu. Geçelim silahlara. A K M'de üç tane A K M var. Bir seviye zaten A K M arkadaşlar. M dört üç seviye. E, bu sezon öncesi oynamamış diye dört seviye yapabilirdik. Ama sezon öncesi olsun. Yani bildiğiniz gibi bu hesabı ben aldım. Sezon öncesini oynasaydı dört seviye olurdu M dört. Scar var. M on altıyı çıkaramadım. Biraz sandıktan. Mutant aldım. Barrel yok. Dediğim gibi sezon öncesi oynamadı diye Barrel skin de yok. A U G yok. Groza. Bu var. Bu var. Pardon <laughs> yok. Geçelim pompalara. Pompalardan bu var. Ee, Uzi'lerden bu var. Vektör bu var. Bizon yok. M P bunlar var. Tommy Gun bunlar var. Yeni geldi zaten burada. Bu yok. Bu da yok. M iki yüz kırk dokuzdan bu var. Zaten bu böyle bir skin niye lazım ki bilmiyorum bunu. Hiçbir şey yok. Bilinmiyor zaten skinli bu. D P yok. M G üç yok. Zaten gelmedi. S K S yok. İki tane M K on dört var. S L R yok. V S S yok. Mini on dört yok. Diğer hesabımda zaten silahların çoğu vardı. üç adet Kar doksan sekiz skill'i var. bir adet M yirmi dört var. A V M yok. D S R D zaten Royal. Sorma ve pasta. Bu var. İşaret bir şey. Bu yok. Bilmiyorum var mıydı bu şey. Skin'i bilmiyorum tam. Bu yok. P on dokuz on bir silahı var. Tabancası yani. Bu yok. Scorpion var. Bu yok. Bu da yok. Arbalet de boş. İki tane bu var. Sezon öncesi oynamadı diye. Diğer tavayı beğeniyorum. Sezon öncesini. Bu yok. Bu yok. Bunlardan üç adet var. Bomba yok. Sis yok. Molotov yok.
Bu da yok. Flash da yok. Ha, bu da var arkadaşlar. Gece kuzgunu. Ee, bu da zaten şeyden çıktı. Kuzgundan çıktı arkadaşlar. Nerede kuzgunun her, şey, her şeyini çıkardım. Zaten biraz sonra göstereceğim bunu da. Bir tane McLaren var. Bir tane Verimak var. Bu zaten gelmedi. Bu yok. Bu var. Bu da yok. Bu da yok. Bir tane F X böyle bir skinimiz var. Bu yok. Ee, bu Volta da yok arkadaşlar. Diğer hesabımda vardı. Dacia'larda iki adet var. Ee, Villion yok. Bu da yok. Uaz da yok. Diğer hesabımda Uaz da vardı. Ee, bu buydu. Aynen bu vardı. Bunlar da yok arkadaşlar. İnşallah da çıkaracağız bunları da. Bu da yok arkadaşlar. Bunlar da zaten yok. Bu da yok. Ee, dört adet paraşütümüz var. Şimdi bunları da göstereceğim size. Bu danslarımız. Neyse bu var. Sonra bu var. Bir bir göstereyim size de çoğu bunlar var ama yine de gösteriyorum arkadaşlar. Merak edenler olur. Merak edenler için emojileri kullanıyorum arkadaşlar. Sonra bu garip bir dans var. Neyse. Var. Öpücük var. Bunları göstermeye gerek yok. Şimdi zaten burada altmış dörtteyiz. Bu arada kanalımızı da göstereyim. Kanalımız böyle. Şimdi koleksiyona gelelim arkadaşlar. Koleksiyonda zaten bunu çıkaramadım. Bundan bir tane üç seviye çıkardım. Topluyordum aslında şeyi. Aslında kuzgunu çıkarmayacaktım. Kasasını açmayacaktım. Bunu bekliyordum. Bu da gez geldi diye. Beklemedim kuzgunu açtım arkadaşlar. M yirmi dört zaten ben sniper'la oynamıyorum. Dediğim gibi bir seviye kaskını çıkaramadım bunun. Buna zaten gerek yoktu. Buna zaten gerek yoktu. Kuzgunun ayakkabısına bak. Çok kötü. Bunu bu da olmasa zaten beğenmedim onu da. Paslı karga kaskı. Galiba bilmiyorum üç seviye mi iki seviye mi bir seviye mi anlamadım bunu. Siz biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ayakkabı var. Paslı karga ayakkabısı. Paslı karga eldiveni.
Mikro Uzi var. Keşke bu Uzi de çıksaydı. Emoji. Bu zaten de var. Bundan bir şey çıkarmadım. Bundan bir tane bu var. Ee, aynen dediğim gibi ayakkabı vardı. Bu vardı. Bir de bu var. Buna yine de çıksaydı iyi olur çünkü e, yükselebilir. Bir tane bu. Bundan bunu çıkardım. Bundan ne çıktı? Bundan bir tane paraşüt. Bir tane de bu çıktı. Bundan bir tane bu çıktı. Bir bu çıktı. Keşke A K M'nin yerine M, M yedi yüz altmış olsaydı. Rimac'tan bu var. Ama Rimac'tan e, ya bu olsaydı iyi oldu, ya bu ya da bu. Bu üçünden biri olsaydı iyi olurdu. Bu siyaha çıkmış. Yani çıkarmış. Bu var. Bunlar da çıksa iyi olur. Bak bunlar. Beğeniyorum bunları da. Ee, bunun M dört. Bundan bu çıkardı. Çıkarılmış. Bundan ne vardı? Bu vardı. Bundan da bu var. Bu var. Bu var. Keşke bu da çıksaydı. Bunlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi TikTok'ta her gün canlı yayındayım. Gelip izlemek isterseniz gelip izleyebilirsiniz. Eğer e, açıklama linkini tıklamaya, tıklamak istemiyorsanız Hogga P U B G yazarak bile aratıp bulabilirsiniz. İster Instagram'da ister TikTok'ta fark etmez. Aynı isimde oradayım. İkisi de kimin üzerinde abone var orada da. Eğer bu e, bana abone olursanız, destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz benim çok önemli. Zaten biliyorsunuz ki e, YouTube'da çok fazla Pubg New State üreticisi yok. Yani Türkiye, Azerbaycan üzerinde çok az kişi video üretiyor. Ee, eğer siz de bana destek olursanız, yüksek, yükseklere beni taşır, taşırsanız güzel videolar karşınızda olacağım. Hediyelerle falan. Ee, zaten payla-, paylaşmayı da ben severim arkadaşlar. Eğer siz de destek olursanız çok sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, elleriniz, gözleriniz yorulmasın. İnşallah güzel videoda karşınızda olacağım. Ee, kanala herkese beklerim. Discord'dan zaten bana ulaşabilirsiniz. Bana <clears throat> TikTok'ta gelip izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir tane öpücük atayım size. Mucuk.